Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeşil mercimek çorbası yapacağız birlikte. Çocuklar çok seviyor. Hadi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle elimde bir su bardağı yıkamış olduğum yeşil mercimeğim var. Onu tencereme ilave ediyorum. Üzerine 1 litre suyumu ilave edip mercimekler yumuşayıncaya kadar pişmeye bırakıyorum. Evet, yaklaşık 15 dakikadır mercimeğim haşlandı. Gayet güzel de pişti. Fazla da ezilmesini istemiyorum. Şimdi suyunu süzüp geliyorum. Evet, mercimeğimi bir köşede süzmeye bıraktım. Şimdi yarım çay bardağından biraz az sıvı yağ ekledim tencereme. Ve üzerine bir tane büyükçe boy soğanımı küçük küçük doğradım. Şimdi onu ekleyip pembeleşinceye kadar kavuracağım. Evet, soğanlarımı daha fazla yakmadan içerisine bir yemek kaşığı dolusu karışık domates ve biber salçasını ilave ediyorum. Evet, içerisine böyle bir çay kaşığı dolusu nanemi ilave ediyorum. Nane çok yakışıyor. Şöyle çay kaşığının ucuyla da kimyon atıyorum ki mercimeğimizin gazını alsın. Evet, bir su bardağı arpa şehriyemi ilave ediyorum. Bu tarifi arpa şehriye yerine normal erişteyle de yapabilirsiniz. Öyle de güzel oluyor ama ben çocuklar bu tarz sevdiği için arpa şehriyeli. O yüzden arpa şehriyeli kullanmayı tercih ediyorum. Ve en sonunda sıcak suyumuzu ilave edelim. Bunlar hafif bir kaynasın. Tekrardan su ilavesi yapacağız. Evet, çorbam kaynamaya başladı. Bu esnada haşladığım bir su bardağı yeşil mercimeğimi ilave ediyorum. İkisini beraber pişmeye bırakıyorum. Zaten arpa şehriyeler çok çabuk pişecektir. Göz kararı, yani bir tatlı kaşığından az tuzumu da ilave edip şimdi arpa şehriye yumuşayana kadar pişmeye bırakıyorum.
Evet, çorbam pişti. Soğumadan şöyle sıcak sıcak servis etmek istiyorum. Mercimek, eğer çocuklarınız mercimek sevmiyorsa gerçekten içindeki arpa şehriye ile birlikte çok seveceklerdir. Videomu izlediyseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Başka bir tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.